Gel silah oyununa gel lan.
Nasıl silah?
Aa, silah oyunu açsana abi.
Her silah serbest mi?
Silah
Silah oyunu
Aa tamam
oyunu yo
gel.
silah mı?
yo.
Abi kütüphane aç abi.
Kanka kütüphane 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 kütüphane.
Kütüphane abi.
Kütüphane mi? Bak dayak yersin ha.
Aynen.
Harbi kütüphanede dayak yiyebilirsiniz yani.
Kütüphane ben çok seviyorum bu arada.
Sait gel bunu al bakayım hadi.
Ah!
Kimse
Oğlum ben ne yaptım ya? Odaya birini mi?
bana her türlü
Gel bunu mu al? Eyvallah iyisin.
Sileceğim. Kuruyorum onu.
Kur kanka.
Bak beyler pişman olmayın sonra.
kütüphane. İyi sen bilirsin abi.
Kütüphane tamam.
Konuş Ersin abi, kayıt alıyorum.
İki takımına da şimdiden başarılar.
Mustafa üzüldüğüm kısım ne biliyor musun?
Güzel oynuyor iki takım da.
LKK.
Ha.
Senle ben oyun yendik. Ersin de oyun yendi. Ben de oyun, Ufuk da oyun yenemedi bugün. <laughs> Ferit
Bu kim abi ya?
Karşıya geç karşıya Musab.
takımına geçti.
Hain Musab geç.
Kardeşim ben dün aldım ya videolarını, eyvallah.
Aa Musab bizde kaldı.
Ya gerisi. Abi inşallah var ya.
Kanka Ufuk daha bin alamadı ha.
Mesut komiserin tabancası yoktur.
Güzel silah var ha. Tükürüyor ya, hoşuma gidiyor.
Yok ya. Evet.
Ya hava kapalı ya.
Hava kapalı.
Pu pu.
Karanlık ya. Saçmalık.
Hadi bakalım. Kanka Musab tavayı hak etti ya.
Kardeşim hava sisli işte.
Yeni hesapta da bir tava yesin.
Ben Ersin abi en son videonu atmıştım.
Team match, let's go.
Bütün hesaplarına tava atıyoruz. Şuna da atalım ya.
Böyle mi oynayacağız?
Yok. Gelirseniz oynarız.
Biri merdivende. Sait atladın köprüden.
Nerede?
Köprüden atladın Sait.
First point for the red team!
Ya Ufuk. Bravo bravo.
Mercy!
Canı yok, canı yok Ersin abi.
Nerede?
Duvar yapıyor şu an.
Lan.
Havada yok oldu ya. Ne oldu lan?
Öldün mü?
Oha Sait headshot yemiş.
Target down!
Canım 30'du biliyor musun?
Kardeşim.
Erkan da Osman. <laughs>
Dead!
Lan oğlum adama sıkmıyor musun sen?
Ersin neler yapıyorsun ya?
Ya.
Ya Ersin abi duvar yapma ya.
Ya ne de var hain insan.
Sait giderim kardeşim gelme.
Oh, sorunmayalım mı?
78.
Ben de kanka onlar diyeceğim buna. Hain Ufuk var ya.
Enemy down!
Oy Ufuk.
Canım yok ki zaten.
Yıkılıyorsun kardeşim.
No mercy!
Oha abi kaç vurdun lan sen?
Yallah yallah yallah.
101.
Var vurmamışsın baktım da.
107 kanka Ufuk sana geliyor. M4'ü var.
Ben öldüm zaten. Kimse gelemez bana.
Abi yılan yapmam lazım bir saniye.
İki tane headshot dedi Sait.
Evet tıs var ha.
Sen de mi öldün? Ulan zalim.
Burada bir yerde olabilir.
Ne ara öldün ya?
Bak atladı.
Oha! Sanki.
Tamam mermi bitti. Helal lan sana.
Ya Sait bir dur ya.
Ne oldu gülüm? Sıkıntı mı var? Ufukcuğum. Duymadım.
Ya öf, boncuk silah ya.
Olur öyle ya.
Allah boncuk silah. Ufuk oradan gitsene.
Arkadaş geldi.
Sorun yok.
Ersin abinin canı yok.
Nerede?
Ortadan atlayacak.
Nerede?
Ortada. Bizim bahseye doğru gidiyor.
Kanka bunun Ufuk'u görüyor musun? Bizim base'den dönmüş. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Kanka.
Dönerim. Aradan çıkıyor.
Ufuk mu? Kanka önden vuramıyor ki.
Var mı öyle?
Yapacak bir şey yok.
Ha tamam, okey. Ha, okey. Kanka Ufuk'u yakaladım da canı bir.
Öl. Sen ya.
Ha, Ufuk'un da kask yeleği yok zaten.
Canı bir ha. Canı bir aşağıda.
Ha, neredesin? Ya senin nasıl bir kask yeleğin var ya? Öl artık. Memo, Sait arkandan Memo atıyorum hala.
Ya Sait 3 saniye bitsin lan.
Sanyan bitsin öyle gel.
Ya abi bu tam.
<laughs>
Ersin abinin canı yok bak bizim şeyden çıkıyor.
Ersin abi.
Lan gittik yine Ufuk'a sıktık ya.
Ya Ufuk. Lan ne dızladın ya.
Oha ama 72 ne lan?
Ağlama.
Saitçim ağlama.
Ufuk mu vurdu beni? Mutantla.
Yok.
Kanka şey geliyor.
Şimdi.
Ay canı yok. Şeye de vursana.
Diğerine hiç sıkmadı.
Ufuk'u da öldür.
<laughs> Bu da ya.
Sana zahmet. <laughs>
Tutuyorsun biraz daha.
Ersin abi geldi ya.
108 vurdum. 108 vurdum bizim base tarafında.
Ya öf.
Öf. Body yedin, ölmen lazım.
Allah akıllı.
Ölüyorsun.
Ama akıllım. Oo Musab.
Ah.
Musab oynuyor lan sanki birazcık oyunu.
Ya saçmalığa bak ya. Niye düşmüyorlar tekte? Bir hainlik.
Musab birazcık var gibi.
Hainlik olabilir mi?
Eyvallah.
Hadi be niye vurdu beni?
Ersin trick shot'ı.
Bak ya. Yıkılmıyor ha. Heh.
Vurma lan.
Yalla yalla yalla.
Ya Ersin onu nasıl yaptın ya?
Ya öf.
Öf. Ya bu ne ya? Bir tane yedim. Biz niye tek yiyoruz? Sabahtan beri iki tane vururum size ya. Ufuk çık karşıma Ufuk.
Ya oha. Oraya kadar geldin mi abi? Bak yukarıda.
Ha.
Aha.
The blue team is about to
Lan ne oluyor?
Abi 3 saniyem vardı.
win.
3 saniyem vardı. Nasıl?
Silah sıkınca gidiyor.
Ya saçmalığa bak ya. 3 saniye varken nasıl vurduysa.
Şu an combo modon.
Ersin abi. <laughs>
Hadi. Mini.
Half of the match is over, and the blue team is in
Ortada bir tane vurdum.
Benim çılgın.
the lead.
Pompalısı var. Kardeşim kanala abone mi oldun ya Musab? Ölüp duruyorsun.
Ya bırak, sanki çok şey var aramızda. Ne?
Pompalıyı nasıl vuracağız ya?
Ya bana neden ya? Sana odaklansa ben vururdum.
Saitçiğim.
Kankacım SVR'si var ya çocuğun.
Kardeşim.
Kanka pompalısı var, çok yaklaşma.
Ha, tabanca var.
Yaklaşma.
Yaklaş yanıma.
Reloading!
Sakın korkma. Headshot dedi.
Tamam.
Ay o ne lan?
Geber lan.
Ay beni vurdu ya. Kaç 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 kaç.
Ersin abi nereye kaçtı?
Oha! Ya bu aptal tabancayla oynanmıyor yemin ederim var ya.
Kes lan sesini.
Ersin ver ben tabancayı.
<laughs> Kanka. Canı az canı az.
Lan beni vuracak. Yardım et, yardım et Musab.
Oğlum bu tabanca harbi nasıl yapacağız o tabanca? Ha?
Ya 86 ya. Allah korkaksın Ufuk var ya, yüz yüze kapışamayacak kadar korkaksın ya.
Tek shot atıyorum ona bir dakika. Lan Murat! Ha!
Lan emanet ya vur şunu be.
Aldım.
Canı yok.
Yallah.
Hayır ya. Ya nasıl vurmuyor ya?
Ersin onu iyi çaldın Allah için şimdi.
Saçmalığa bak.
Ersin abi kaçıyor.
Lan buradan doğmuyor muydu bunlar?
Ya!
Ha? <laughs> Ya yapma ama be.
Musab biliyorsun değil mi?
Lan var ya Ufuk'u nasıl kurtardın Musab?
Allah.
Kanka kaç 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 geldi kaç. <laughs> Canı yok onun ya. Hain insan. Alacağım tavayı bir dakika.
Kalk.
Geliyor. Tava geliyor.
Aha geldi.
Ersin gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma. Ben de gel, ben de gel, ben de gel, ben de gel.
Neredesin sen? Gel gel. Burada aşağıda.
Gel ben de, tamam, gel ben de.
Aşağıda.
Ufuk tabancam var. Çok güzel.
Aa çok kötü oldu ha bunda akrep olması. Bence bizden birini vursun. Ufuk vursun kanka, Ufuk vursun.
Vursun kanka.
Yo yo.
Gel gel vurayım.
Tamam güzel.
Tamam. Bekle kanka.
Ha, bu tabanca da iş görür.
Ersin abiye gelsen.
Bekle kanka, bekle.
Ersin abiye gel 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 gel.
Kanka bekle. Kanka bayağı orada, bayağı orada. Oyna oyna oyna.
Gel oyna abi.
Oğlum şey de orada, dur dur. <laughs> Gel öyle diyor. <laughs> Kanka o da orada.
Musab da mı orada?
Aynen aynen.
Oynuyorsunuz abi.
O zaman taktiği söylüyorum sana Ersin.
Oynuyorsunuz, alıyorsunuz.
Kanka şunları ayıralım biraz.
Hazır mısın? Bekle, hazır mısın sen?
Hazır mısın?
Heh.
Gel benimle.
Tavayı fırlatsam mı ya?
Tamam.
Ah.
Tamam beni vurdu, beni vurdu, beni vurdu. Ersin dur, Ersin oynama, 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 dur, dur, o dur.
Lan Ufuk niye vuruyorsun?
Gel benimle, gel, gel, gel.
Aa oğlum adam tabancayla sıkacak.
Ortadayım ortadayım.
Ersin canı bir, canı bir, Ufuk canı bir, Ufuk oyna, Ufuk oyna, üstte.
Niye öyle bir şey yaptın?
Sana geliyor.
Gel.
Lan arkamda bir tavalı daha var. Çıkın.
Ona can, ona can az, ona can az, oyna, oyna, oyna.
<laughs> Tamam. <laughs> Kanka, kanka nereye atla atla atla.
Gel, gel, aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla, gel. Aşağı.
Aşağı atlasaydın.
Gel benimle, gel. Üstte bir tane adam var. Kanka Ufuk, Ufuk canı bir, Ufuk canı bir, arkada, arkada bak, arkada.
Ah lan sıkıştım arada. Arada vur onu vur. <laughs> Tamam çok güzel.
Kanki yapma.
Bekle helal sana.
Yapma Ufuk ya.
Victory.
Easy my friend, easy, easy.
Ya Ufuk.
Ya ona niye düştün ya?
So easy Ufuk'cum, Ufuk'cum çok basit geliyor bana, ben anlamıyorum seni ben.
Oğlum zaten canı yoktu lan.
Ufuk bağışlayamam serisi kaç oldu, ben tanımıyorum bu sayıları.
Keşke kaçsaydın. Sen niye tavaya geçiyorsun ki? Zaten tava var bir tane.
Ay güzeldi güzel. Yani.
Bağışlamam kaç oldu?
Kanka çok oynayamadılar sanki ama
40 yıl.
Ya kanka, bu arada sarmıyor biliyor musun?
ya bu
Bunlarla özellikle sarmıyor.
Kıl payı kazanıyorsun.
ara evet bu ara bir sarmama olayı var ya.
Bu arada Ufuk oyun başlarken ne demişti?
Bugün şansınız yarın eyvallah.
Kütüphaneye mi geldi demişti, anlamadım tam bir şey dedim ama.
Ne dedin lan sen?
40 yıl.
Gel Ufuk bir daha açayım ya bir daha belki.
Ufuk bugün gününde değil ya. Bugün Ufuk yok.
Yok abi bugün otoritör belli oldu ya.
Gel gel.
Vuramadım.
Gel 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 gel.
Yok yok abi yok yeter ya.
Gel geldin o odaya. Geldin o odaya.
Gelin oğlum gelin ya
Hadi uyuduk mu?
Gel gel.
valla.
Oğlum gel bir abi şu Ufuk'un yanına al da bir video çıksın ya.
Tamam Ufuk gel ya bir de çıkarız.
Uyuduk mu?
<laughs> Sana
Ben karşıdayım.
Ya.
yok yanımda olunca olmuyor. <laughs> Sak yala.
Heh, ne oldu abi?
Yalla. Yalla.
Sait gel benimle sen gel. Sait.
<laughs> Adam geçti güzel oluyor, zevkli geçti.
<laughs> Ufuk. İstersen gel win alalım beraber. Sen bilirsin.
Abi.
Abi
Ufuk ne diyorsun?
Haydi.
başlattın şu an.
Tamam hadi başlayalım.
Emin misin Ersin?
Aynen.
Tamam bu sefer bizde kardeş. Bu sefer easy.
Sait 40 yılın başı geliyor ya. Sevinsin de veriyorum.
Oo.
Kardeşim arada bir geliyoruz ama sana bir ayar çekmeye geliyoruz Ufuk'cum.
Sevin.
<laughs> Senin.
O nasıl bir söyleme tarzı lan?
Oğlum Cüneyt Arkın'ın çok çocuğu musun oğlum sen?
<laughs>
Ağla.
Reloading!
Pınar.
Team match, let's go.
Hadi. Yanlış yerden doğduk. Aa, ulan buradan var ya şöyle güzelmiş aslında.
Headshot dedi.
O zaman piklesene madem eşya dedim. Niye piklemiyorsun? Korkaksın Ufuk. Korkaksın.
Kanka.
Lan o dondu. Lan! Ersin abi ses. Ses.
First point for
Sesin
117 vurdum.
the red team!
hain insan.
Ya.
Cana bak. Sıfır canı var.
<laughs> Canın az mıydı?
Tabii tabii.
Yine iyi vurmuşsun.
0.0.0. Öyle bir şey. Lan ne yapıyorsun lan sen burada?
Dead!
96 vurdum Musab helal.
Tamam. Oo kanka Ufuk açıldı 3-2.
Ya Ufuk her zamanki Ufuk Rüzgar ya.
Yes. Kanka Arap var bir tane ha. Ufukmuş pardon.
Ya kanserim yok zaten.
Bu ne ya? Kardeşim orada bir yol mu var ya?
Sait. Canı yok senin.
Kanka ne haber?
Sayın canı yok.
Yattığı yeri görmen lazım.
Ya demet yedi yattı oraya.
Kanka adam alttan sıkıyor oğlum. Adam alttan sıkıyor. Normal diyemiyor.
Aha.
Önümüzden gelemiyor. Ne yapalım?
O avuk bulmuş ya.
Ya Ersin abi ona da ölmen lazım ha.
Lan ne yapıyorsun lan sen burada?
Ne haber lan kanka? <laughs>
Bu ama nasıl araya aldılar ya? 3 kişi sıkıyorlar 3.
Sait aldın beni. Aldın beni Sait. <laughs> Ersin abinin sıfır canı var.
Cover me!
Ne? UMP ile mi?
Ya.
Bebeğim.
Ya ulan kaçırmadım bile lan.
<laughs> Ha deliye bakıyor, dikkat et.
Aynen deliye bakıyorum.
Ay skop açtım ya. Diğeri de ortada.
Ölme Sait ölme. 91.
Ölme. Ölmeyeyim mi kanka? Lan ne yapıyorsun lan?
Öyle bir şey yok bu arada.
Oraya ne tarıyorsun?
Ersin abi sen niye tarıyorsun lan beni?
Orayı gördüm çünkü.
Ne Ufuk 8 yapmış. Lan ben bu avukta kaldım. Bu neymiş ya böyle?
Sait sana yer, vurduğum yeri görsen.
Kanka sen oradan şey yapıyorsun. Adam senin sağdan baitliyor vuruyor.
Ya abi bu ne ya?
Lan.
Bu bilinçli mi ya bu hareket?
Easy.
Ya Groza var ya. Groza.
Kanka bon.
Ufuk merdivenin o köşesinde. Abi bu ne? Ulan saçmalığa bak.
Aa ben kaldım 3'te ya. Bu ne ya? Ne oldu bu çocuğa ya böyle? Aynı Ufuk.
101 yedi.
Kardeşim.
Yelek yok lan.
Ersin abi havada ne diyeyim ben?
Ben var ya bak daha teke tek biriyle çıkmadım ha. İkisi birden tarıyor beni. Böyle hainlik görülmedi ya.
Ya Sait ne yapıyorsun ya?
Vallahi.
Öl artık ya. Bir canım var.
Yo. 50.
İki.
50 abi.
Sıkıntı yok kanka.
Yani.
Bu kütüphane döndü olmaları önemli değil o kadar.
Ya ama ya. Oğlum sen niye ölmüyorsun lan?
Canı yok.
Killing spree for the red team!
117 ne demek ya? 117 vurmuşum diyor.
Bir canım vardı vallahi.
Bir rakam.
Bir tane var.
Öne geçsinler kanka, sıkıntı yok.
Hele.
No sıkıntı.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Ay ben bir açılayım bir dakika ya. Ulan buradan bir çıkayım.
Es boş oturucu. <laughs> Yani yok Sait. Ufuk.
Duvarda duvarda.
Öyle artık ya.
Ersin abi bir sal artık öleyim ya.
Öleceğim mi Musab, öleceğim mi?
Kanka kar 98.
Abi iki tane pompalı vurdum ya. Kanki üstünde tam.
Ama iyiyiz.
Target down!
Ya Ersin daha yukarıda ya. Ya iyi.
O ne ya?
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ha canını dolduruyor ya hain insan.
Cover me!
Arkadan geliyor. Canı az.
Orada kanka.
Dead!
Evet.
Be kanki 103 vurdum bu arada. 103 vurdum kırmızının arkasında. Bizim base.
Oradan gideli yıllar oldu. <laughs> Ya. Dur açılıyorum açılıyorum sorun yok.
Ay onu vurdum mu harbiden ya? Pompalısı var üstünde. Tabancayı artık bir geçeyim ya.
Hadi be.
Almıştım be. Sağda.
No mercy!
İnşallah.
Helal.
Ya şunu tekliği alacaktım ben daha. Kardeşim bekliyorsun. Ufukçuğum. Adres ver.
Nerede? Yukarıda mı?
Burada burada. İkisi de yan yana şu an.
Oha Ersin abi. Ya
Çalındı
Selam
git sen.
ya.
bebek.
Çalındı ki.
Ben Mugu Kelebek.
Enemy down!
Var ya Musab.
Bir
Aldın onu. Deagle mı? Hayır.
Kim kanka?
Ersin abiye baksana yeni oynaya başlamış gibi.
Ay lan. Kaçamadım ya.
Orada Sait'de de vur.
Olur. Olur abi öyle şeyler olur.
Hadi be. Neyse Ersin var önümüzde ya. Sıkıntı yok.
Kanka birisi hainlik yapıyor. Kanka gördün haini.
Ya headshot mı vurdun kanki harbiden?
Reloading!
Ufuk ona da öldü.
Oha! Ver lan Ufuk.
Ersin abi bak.
Lan. Lan gel buraya gel.
Tarıyor hala.
Kill!
Canı yok yani sıfır böyle virgül lan virgül.
Ne virgülü ya, yarıdan fazla canım var. Kanka.
Ayağına vuruyorum öyle bak öyle bak öyle bak.
Canım bir, canım bir, canım bir, canım bir.
Ersin abi var he. <laughs> Kanki ikisi de aynı yerde.
Ha?
İkisi de aynı yerde. Üstüne atladı.
Dead!
<laughs>
Said'in canı yok. Yarı.
Ersin yardım.
Body yedi.
Ya of ya.
Helal. <laughs>
Bana geliyor.
Cover me!
Gelmiyorum ya. İşim var bekle.
Ne? Gel bana.
Gel gel buraya gel.
Ersin.
Ersin abi kar var. Ersin abi ölme.
Sait nerede?
Ersin abi'de kar var.
Ersin vursana şunları.
Tamam geliyorum. Bir dakika.
İkisi de base'de.
Bak gel Ersin abiden tava alalım gel.
Korkak köpekler sizi.
Ha? Aa, ölüyorum. Lan Musab'a bak ya. Kanki bekle bekle.
Altta.
Bekle.
Hadi at.
Ersin abiden tavayı alayım ben de.
<coughs>
Gel.
Oha.
Headshot dedi Ersin abi. Ersin abi canı yok. Gel gel gel. Musab.
Hayır.
Aldın.
Kanki ben başka yerdeyim.
Dur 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 dokunma.
Kanki sakın ölme.
Aldın, canı yok, canı yok.
Sakın ölme.
Soldan gidiyorum.
Ersin beni kovalıyorlar.
Tamam hallediyorum. Oh.
Lan Said'i boş ver. Ersin abi oynuyor.
Gel kanka bu tarafa doğru geldi. Vurayım şunu.
Canı yok. Canı yok.
Kanka vursunlar artık.
Biri body yedi.
Reloading!
Ufuk body. Lan bu ne? Lan bunda tabanca mı var hala ya? <laughs>
Ersin.
Sait ha.
Lan!
Kanka bana sıkıyor. Vur artık şunu ya.
Lan body diyor. Bu kanka bak şeyi ölmüyor. Kanki tavalı arkamda.
Hah tamam aldı.
Oğlum Ufuk sen niye öyle bir şey yaptın?
Lan oğlum üstüme gidiyor, ne yapıyor?
Ben sıkıştım.
Expired!
Arkanda arkanda. Ersin canı azalsana şunu.
Ah! Ah bir dakika bekle bekle canını azalttım.
Enemy
Ya.
Ay.
down!
<laughs>
<laughs> Kanka pardon.
Be, bir tane vurdum biliyor musun?
Neyse ben şu pompalıyı biraz şov yapayım. Aha geldi. Lan lan! Lan vur şunu vur. <laughs>
Ersin canı az, canı az, Ersin canı az.
Sen ona da vurdum, ikisi de zaten.
Ay ölmüyor.
Cover me!
Ölmüyor.
Target down!
Lan öl artık.
Ya iki tane.
Tamam ben de tava alayım ya bir dakika. Bekle kanka.
Reloading!
Kanka risk atmayalım, risk atmayalım.
Ya bunlar
Ya kanki silah
Vurabilirsen
alamaz ya.
alma çok saçma Ufuk.
direkt vururum.
Niye öyle bir şey yaptın?
Kanka gel bana doğru gel, bana doğru gel.
Cover me!
Bana doğru gel. Gel. <laughs> Heh.
Kanki
20 saniye var abi.
Kanka riske atmayalım tamam vur ya.
Ersin 20 saniye var.
biz
Ersin 20
Vur gitsin.
öndeyiz.
saniye var. 20 saniye var oğlum.
Biz öndeyiz. Gel gel Ufuk gel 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 gel.
Vur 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 bir tane bir tane bir tane bir tane. Bir tane vuruyorsun. Ona da bir tane vur.
Aa
GG.
Victory.
kanka. Süper, helal.
<laughs> Ya kanki. Ufuktan mıydın lan? Ufuk'un canı yoktu ha.
Evet. Down.
Ben bir vurdum, o iki vurdu. Sıkıştı zaten.
Bir el aslında sabahtan beri var ya tokat manyağı ya.
Ay.
Öyle böyle dövmedik ya bugün.
Kanka var ya bu çocuk bugün çalmasa ağlayarak uyurdu gece.
Abi Memo
Ufuk yarına.
vallahi ağlayacağım. Abi nedir ya? Abi vallahi kanser oldum ya.
Hadi.
Yeter artık.
Orada var ya Musab öldürmesen pompalıyla kanka almıştım orada.
Harbi ya aynen ya. Verirdik de ben de biraz daha eğlenceli olsun ya. Bir de Ufuk'a video çıkmadı.
Ya bırak.
Harbi lan. Orada bıraksam tava yiyor.
Ay.
Sen çarpmadı diye ikincisini sıktım ben.
Ne güldük.
Ha güzeldi abi.
Ah, very nice.